Herkese selam. Bu videoda TikTok izlenme satın almanın yanı sıra takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma yollarını detaylıca inceleyeceğiz. Sosyalturk.com üzerinden yaptığınız işlemler sırasında şifre talep edilmez ve güvenliğiniz ön planda tutulur. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda çıkan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, aklınızda kalacak bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta, erişilebilir bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri doğru şekilde girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Bu alandan sitemizde sunulan tüm hizmetlere ulaşabilirsiniz. İlgilendiğiniz kategoriyi seçerek detaylara göz atın. Binlerce hizmet arasından ihtiyacınızı seçin ve hızlıca sipariş oluşturun. Hesap oluşturup videoya yorum yapan 5 kişiye 1000 takipçi hediye edeceğiz. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen sitemize üye ol ve yorum yap.